İlk önce Portekiz'deki kamptan başlayalım. Ee, yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ön elemesine hazırlanıyor. Ee, takımdaki son e, süreci de senden alalım abi. İdmanda neler oluyor? İdmanlarda.
Ya vallahi tabii e, şimdi yeni bir düzen Duran'la beraber farklı bir oyun tarzı, daha dinamik bir oyun tarzı düşünüyor teknik direktör Jose Mourinho ki Duran'la beraber artık o çalışmalarda başlayacak. Dün tabii Duran yoktu. E, ikinci bir konu şu, e, kadroda eksikler var. Yani kadroda ciddi eksikler var ve dün de e, hocanın bir açıklaması oldu Portekiz basında, belki onu da görmüşsündür.
Hı hı, hı hı,
E, biraz bunu ima eden e, bir açıklama oldu. Yani giden isimler var, evet, Skriniar ve Asensio eli kulağında gelecek. Evet, bekleniyor ama daha gelmediler. Hadi Skriniar'ın bir uyum problemi çok fazla olmaz ama takımla idman yaptı, yapmadı, bireysel çalışıyor, neyse.
hı hı.
Ee, yani Fenerbahçe için çok çok önemli olan beş altı Ağustos'taki ön eleme maçında şu an sıkıntılı hazırlanıyor. Ve göndermek istediği oyuncular var. E, istenen, beklenen teklifler gelmiyor. Gitmek isteyen oyuncular var. Onlara beklenen teklifler gelmiyor. Yani gerçekten zor bir süreç. Bir, kadro değişiyor. İki, sistem değişiyor. Üç, gönderilmesi gerekenleri, düşünülen oyuncularla gitmesi, gitmek isteyen oyuncular var birkaç tane. E, onlara henüz istenen teklifler tam olarak gelmedi.
Hı hı.
E, ve seçim gündemi var. Dolayısıyla zor bir süreç yani.
Evet, e, dediğin gibi seçim gündemi de var. Biraz arka plana atıldı e, yeni sezon başlayınca. E, biz daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Fener dağınıklık yaşayabileceğini e, söylemiştik bu süreçte. Çünkü biraz daha geç e, transferler e, geçe kaldı. Belki Fenerbahçe hızlı hareket etmiyor. Hani daha böyle nokta transfere gidelim istiyor. E, gündeme gelen isimler var. Onları soralım abi o zaman sana. E, en çok merak edilen Rashford. Şu anda galiba en son o, onun haberi düştü. Rashford'la ilgili bir gündem var mı?
Yani e, şöyle dostum, Rashford dediğin zaman para harcaman lazım.
Heh, geldi şimdi.
Yani gün, e, gündeme e, gündeme gelen birçok oyuncu var. E, Rashford da bunlardan biri. Okey, iyi güzel ama Fenerbahçe'nin biraz oyuncu satıp bunların bazılarından çıkıp diğer bu tip oyunculara yönlenmesine dair bir e, gündem ve durum var.
Hı hı,
O yüzden Rashford dediğin çok maliyetli bir oyuncu. Fenerbahçe oradan Şampiyonlar Ligi'ne katılmıyor.
hı hı,
E, dolayısıyla oradan gelir elde edecek mi, etmeyecek mi? E, bankalar bilen çıkışla ilgili çalışma var. Ve oyuncunun açıkçası hani henüz Türkiye ile alakalı olumlu bir geri dönüş yapmadığını da biliyoruz. E, bu yüzden e, Fenerbahçe'nin öncelikli olarak Rashford'dan ziyade eski seviyesine ve düzenine gelmesi lazım. Yani eski seviyesi ve düzen nedir? Bir bir Sayısal olarak oyuncuların yerinde olması lazım. altı oyuncu gitti, iki oyuncu geldi.
Evet.
Düşünüyorum. Evet, iki oyuncu geldi. Archie Brown gayet iyiydi. Ama Fenerbahçe'de şu anda çok net bir izlediğimizde sıkıntı şu. Ee, nasıl oynayacak? Kim oynayacak? Kim gidecek? Kim gelecek? Ee, yani yeni düzen. O yüzden ve çok yakın bir süre içinde de bir ön eleme mücadelesi söz konusu.
Evet.
Ee, o yüzden biraz sıkıntılı geçebilir e, Ağustos ayı. Hani umarız temsilcimiz Şampiyonlar Ligi'ne kalacaktır, elemeleri geçecektir ama geçen sene ve ondan önceki seneler olduğu gibi yine iyi hazırlanılmamış, iyi planlama yapılmamış bir durum söz konusu.
Hı
Yani Fenerbahçe yönetimiyle ya da yetkililerle ben konuştuğumda hep şunu söylediler. Bizim bir planımız, programımız var. Bir işte imza toplanacak, seçime gidilecek ya da işte rakiplerimiz bunu yapıyor diye biz sansasyonel isimlere yönelmeyeceğiz şeklinde. Bunu saygı duyuyorum. Ama yönelilen isimlerde de sonuç gelmedi. Yani Jadon Sancho'ya gidildi, olmadı. Hani sözlü olarak konuşuldu. Olabilir bunlar, gayet doğal.
hı. Hı hı.
Ama bir şekilde sayısal olarak Jose Mourinho'nun elinde hazır bir kadro olması gerekiyordu Portekiz'e gidildiğinde. Şimdi hoca yarın öbür gün bir şey olursa şey diyebilir, yani kadrom hazır değildi diyebilir.
Hı hı.
Ki dün de biraz biliyorsunuz Portekiz, Portekiz basından bu konudan bahsetti yani. Söylemeye çalıştığım temel konu bu.
Genelde sezon açılışlarında Türk takımlarının başına gelen bir, bir şey. Beşiktaş'ta da aynı durum var bence. Shakhtar Donetsk'le oynayacaklar. Henüz bir kadro tam oturmadı gözüküyor.
Evet.
Bir, yani çok az bir süre kaldı.
Ya bir de bir de Bissouma, Bissouma çok sorulmuş, bir izleyicimiz İbrahim Bey sormuş.
Hı hı. Evet, benim de sorularım da vardı.
Arkadaşlar Bissouma'yı istendiğine dair benim bilgim var. Ancak kulüp bunu, hani bu benim, sonuçta biz sadece kulüple yetkililerle konuşmuyoruz.
Hı hı.
Konuş, Fenerbahçe'nin bir ilgisi var ama kulüp bunu doğrulamıyor.
Hı hı.
Yani buradan ne çıkarabiliriz?
Hı hı.
Ben tabii kulübün bilgisine saygım. Ben kendim gazeteci olarak aldığım bilgiyi söylüyorum. Bir istek, arzu var. Ya da vardı. Hani olur olmaz bilemiyoruz. Ee, bu niye doğrulanmıyor? Yani benim bu okumam bu. Niye doğrulanmıyor? Yani sonuçta olmayabilir, olabilir, olmamıştır. E çünkü ilgileniyoruz dediğin zaman e, devamında oyuncu olmuyorsa tepki koyulabilir. Ama benim edindiğim istihbarat Jose Mourinho ya da Fenerbahçe'nin daha sonra bir ilgisi oldu.
Hı hı.
Jadon Sancho için de oldu. Hani ilgi oldu, bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani her ilgi olacak, oyuncuyu da alacak hali yok Fenerbahçe'nin, kabul ediyorum ama yetkililer bunu doğrulamıyor. Bunu da söylemek durumundayım yani.
Hı hı, hı hı. Ya dediğin gibi e, bu sefer de e, oyuncu açıklayınca onu onun üzerine de bir e, sürekli bir enformasyon dönüyor. E, taraftarda da bir beklenti yaratıyor. Gelmeyince de bir başarısızlık algısı oluşuyor. Belki bunu engellemek için de yapmış olabilirler.
E tabii. E zaten gergin gergin bir atmosfer var, gergin bir e, durum var yani.
Hı hı.
Dolayısıyla.
Peki başka var mıydı ak- e, aklına gelen geleceklerde? Bir Bissouma'yı sorduk. E, Rashford. Ve benim e, listemde ayrılacaklarla ilgili var aslında. E, Diego Carlos'un da durumu çok merak ediliyor. Ayrılacağı da konuşuluyor. Senin böyle bir bilgin var mı?
Yok, Diego Carlos için henüz bir şey yok.
çok ciddi bir teklif de yok. Maliyetli bir oyuncu ama mesela Szymański, Livakovic e, başta olmak üzere Cengiz, e, yine aklıma düşünüyorum dünkü kadrodan Cengiz, hani bu isimlerin ayrılması, kimisi kendi isteğiyle, kimisi kulüp tarafından, hani yönetim ya da hoca tarafından düşünülmeyen e, oyuncular.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin gelir de elde etmesi lazım bir yandan, sattığı oyunculardan gelir de elde etmesi lazım.
Tabii.
İrfan konusunu hoca e, İrfan'ı evet dün oynattı ama iki kanat oyuncusu istediğini düşünürsek hocanın, e, Asensio'yu da istediğini düşünürsek İrfan'ın oynama şansı çok çok az.
Hı hı.
E, ben yönetimin İrfan'ı vereceğini zannetmiyorum.
Beşiktaş'a gideceği yönünde iddialar da var.
Yani hoca düşün, hoca, hocaya kalsa belki verebilir yani.
Hı hı.
Ama ben yönetimin e, İrfan'ı vereceğini zannetmiyorum. Çünkü yönetim şunun farkındadır diye düşünüyorum. Bir sıkıntı olduğunda yarın öbür gün İrfan'a ihtiyacım var. İrfan orayı çözer yani.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Bence saha dışında da e, önemli bir rol oynuyor Fenerbahçe için. Yani sadece bir oyuncu olarak düşünmemek lazım İrfan'ı özellikle. Çünkü e, orada hani Fenerbahçeliliği bilen isimlerden bir tanesi. Ben öyle gözük e, görüyorum açıkçası.
Yani kulübü gerçekten tanıyan, seyirciyi bilen, ne iste, ya orada direnç koyabilecek, e, dertlenebilecek oyuncuların başında geliyor e, İrfan. Ben zaten Jose Mourinho'yu niye oynatmadığını anlamıyorum. Yani büyük ihtimalle yine oynatma şansı çok çok az İrfan'ı edindiğim bilgiler çerçevesinde. E, ama İrfan'la alakalı Beşiktaş'ın isteği olduğu söyleniyor. Gayet doğal. E, Beşiktaş'ta da oynar ama ben yönetimin buna izin vereceğini e, çok zannetmiyorum.
Hı hı.
Avrupa'dan bahsediyor. E, geçen sene oynamadığı için Avrupa'dan da eski teklifler yok İrfan'ın şu an için.
Hı hı. E, bu
E, dostum yani özetle bir bir şey var, bir sıkıntılı süreç var yani.
hı hı. Archie Brown dün oynadı. Biraz beğenilmiş.
Evet iyiydi.
E, onun hakkında bir yorum yapalım.
E,
Sonra da yavaştan toparlayalım abi.
sağ, sahanın en iyilerinden biriydi Archie Brown. İşte Skriniar merkeze gelecek. Ya şimdi konu şu, Fenerbahçe toparlar mı? Toparlar.
Hı hı.
Hani şampiyon olur olmaz bilemiyorum ama bir şekilde transferler gelince bir oyun, sistem yavaş yavaş kurulur ama önemli olan bunun iş işten geçtikten sonra olmaması.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçen sene de mesela Lille maçında Amrabat yoktu. Bartu girdi. Genç oyuncu Bartu girdi orta sahaya.
Hı hı.
Uzatmalarda. Yani Bartu gelecek vadeden bir oyuncu ama düşen orta sahaya Amrabat girseydi belki Fenerbahçe Lille'yi eleyecekti. Amrabat daha sonra geldi. Lille'yi eleyecekti ve oradan da Fenerbahçe yoluna çok farklı bir hikaye yazarak devam edecekti. Yani geçen seneden daha kötü durumda.
Hı hı. Hı hı.
Yani kadro derinliği olarak. Ya ben normalde Mourinho'yu eleştiririm. Ya. Şimdi de çok fazla bir şey diyemiyorsun adama yani. Diyecek yok. Sen, hani sen sen beni eleştiriyorsan yani Duran yeni geldi.
Elinde bir şey yok. Hı hı.
E, Tadic'in yerine daha işte oyuncu gelmedi.
Doldurmadı.
Hani e, Osayi'nin yerine o- yani şey zor yani. Hani burada yönetimi bir an önce bu transferleri bitirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, ve bence son güne kadar da bu transfer çalışmaları sürecek gibi duruyor yani.
Hı hı. Ya illa ki Türk kulüpleri zaten fırsat transferi de kovalıyor. Ee, ekleyebileceği bir transfer e, peşinde oluyorlar.
Ya fırsat transferi şöyle kovalarsın dostum. Kadron iyidir, bir sistemin düzenin vardır.
Tamamdır.
Fırsat transferi kovalarsın. Yani kadrodan yarısı gitmiş.
Yani altı oyuncu dedik.
Doğru.
Düzenin belli değil, moralmen iyi değilsin.
Daha sistem.
Fırsat transfer bekleme şansın yok yani.
Doğru. Ya aklıma şey örneği geldi. Geçen sezon e, Galatasaray Young Boys'a elenirken özellikle çok büyük hem e, eleştiri aldı hem Okan Buruk hem yönetim olarak. E, Fenerbahçe'de umarım böyle bir e, girdaba girmezler. Hani çünkü Şampiyonlar Ligi elemesi olduğu için çok kritik e, ve tam zamanında, yani sezon öncesi olduğu için belki kaderini belirliyor.
Tabii. Evet, yani temel konu ben geçtiğimiz yayınlarda da söylediğim için söylüyorum. Bizim planımız, programımız belli. Bir yol haritamız var, çalışıyoruz ama yol haritası iyi, güzel, hoş ama son güne kadar transfer çalışması sürerse Şampiyon Ligi'nden de olabilirsin.
Hı hı.
Yarışa, lig yarışına geriden de başlayabilirsin ve bunu bunu, bunu görmesi lazım yönetimin ve yıllardır maalesef Fenerbahçe adına göremiyor yani.
E, Fenerbahçe'yi konuştuk, transferleri konuştuk.
Ama özetle yani olumlu birkaç şey söyleyeyim.
Ekleyeceğin
Yani Skriniar'ın olacağını düşünüyorum. Asensio'nun olacağını e, düşünüyorum.
yok.
E, onun dışında evet şey kamp yapılan yerle ilgili arkadaşlarımızla konuştuk orada.
Bissouma'yı söyledin sen. Hani bir bilgi var dedin.
Evet, öğlen sıcak ama öğleden sonra akşama doğru inanılmaz bir serinlik olduğunu ve hatta üstlerine bir şey giydiklerini ifade etti.
Hı hı.
O da çok tartışılıyor.
Hı hı.
Onu da sana söyleyeyim. Onu da çok e, ifade etti.
Topuk Yaylası'nda da öyleydi ya abi, hatırlıyorsun. Orada da böyle bir sabah bayağı bir serin oluyordu. Onun gibi bir söyleyebileceğim örnek.
Evet evet yani o kadar değil tabii ama gündüz sıcak mı sıcak ama e, yavaş yavaş sabah ve akşam saatleri, gece akşam güneşin etkisini azalttıktan sonra o nem olmadığı için e, serin, serin bir hava olduğunu ifade etti e, oradaki arkadaşlarımız.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Tekrardan bir Fenerbahçe yayında izleyicilerimize de güzel bir hafta sonu diliyorum.
Görüşürüz.